Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Gelme. Gelme. Oturmaya mı geldik kardeşim? Yıllar sonra tabs çekeceğiz. Terlemiyorum bunlar hepsi. Ama ben terliyorum. Bunu böyle yapınca niye çınlıyor? Bunu aşağı inince siren kafası sesi çıkıyor. Kendine gel. Kendine gel. Evet. Ekranlarınızın başından Eren tamam. Kıçın başına ayrı oluyor. Dur artık. Dediğinizi duyar gibiyim. Heyecanlıyım. Uzun zamandır Tabs'a girmedim. Bakalım neler olmuş. Arkadaşlar gerçekten gıdım girmedim Tabs'a, tamam mı? Yıllar sonra sizlerle birlikte heyecanımı paylaşacağım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bugün sizlerle uzun zamandan sonra Tabs oynayacağım. Uzun zamandır Tabs oynamıyordum. Bugün sizlerle Tabs oynayacağım. Ben de girmedim. Videodan önce bile girmedim. Bir tane özellik var. Multiplayer oynayacağım demiştim galiba en son videoda. Bir bakayım nasıl giriliyor lan. Yeni gizemli askerler gelmiş. Bir şeyler gelmiş. Ve Tabs'ın artık devam etmesi istiyorsanız, eskisi gibi haftada en az bir tane Tabs gelmesi istiyorsanız bu videoya like atmayı sakın unutmayın. Bak bu video güzel like patlaması gelirse. Bu ne? Aa. Map seç niye? Aa bir dakika, multiplayer mi oynayacağım? Sizlerle burada vs atabiliriz. What? Waiting for player mı? Nasıl? Bu video cidden güzel like patlaması gelirse arkadaşlar her hafta bir tane tabs atmaya çalışacağım. Ben de çok seviyorum. Siz de seviyorsunuz. Uzun zamandır umursamadık tabs. Aa ve Evil ne lan? Aa Evil diye yeni askerler mi gelmiş? Neyse dur dur ben yeni askerlere bakacağım ya. Wow oğlum çok gelişmiş lan oyun. Fantezika'da oynayacağım arkadaşlar. En son şuraya gelmiştik. Burada bayağı bir tokat şov yapalım. Yeni askerleri bir sonraki videoda inceleyeceğim. Şimdi kaç para vermiş? 6500 vermiş bana. Düşmanlarımız burada. Gelin kardeşim buraya. Bir ısınma turu yapalım. Kimler bunlar? Bakayım. Bunları tokatlamamız gerekiyor. Gel bakalım yavrucuğum. Şimdi 6500 param var. Bir tane mamutu koyarsam böyle. Bakayım arkada başka düşman var mı? Yok. Artemis aşkı toşkulomu çağırabiliyor muyum? Artemis bence tek de hepsini alır ama Artemis'e tek atmam yok mu lan size he? Bir de şuraya birkaç tane teacher koyalım. Yürüyün yavrularım be! <laughs> Uzun zaman sonra ilk winimiz geliyor mu lan? Artemis yap şu bunu. Bunlar güçlü müydü hatırlamıyorum ki. Baba baba. O tek atıyor. Allah, filler çok tehlikeli. Filler tehlikeli. Artemis baba şovumuzu yapıyor muyuz? Artemis baba adamı yediler abi. Yapma bunu. Hayır hayır hayır. Artemis adamsın. Artemis hayır, kaybedemezsin. Sen benim aşkımsın, bebeğimsin, kaybet. Fuck. Biraz paslanmış olabilirim. Cupid ordusu vs karşımızda melekler var sanırım. Birbirinize aşık olun kardeşim. Beni hiç savaştırmakla uğraşmayın. File de atın. Aa, ne oluyor lan? Fil niye takla attı? Ne oluyor lan? Abi efsane. Birbirleriyle vs atıyorlar za. Birbirinizi öldürün kardeşim. Benim hiç elimin kana bulamayın siz bakayım. Şaka maka şu o en güçlü galiba şuydu değil mi? <laughs> Abi efsane. Oha, küpitlerle yenmemiz yok mu lan bu bölümü? Aa, fil aşağı atladı. Manyağa bak. Bunlar ne yapıyor burada? Allah Allah Allah. Aa, zaman durdurdu. Zaman Allah, bu çok güçlüydü abi, hatırladım. Bir tane bak, zamanla etkilenmeyenler var. Bu bir tane kupit fil yakala bunu. Ne yapıyor lan? Duvara tırmanıyor manyağa bak. Sakin ol. Sakin ol fil. Allah. Fil aşkından duvarlara tırmanıyor. <laughs> Ne olacak şimdi? Za. Ben bir kupitim. Ben bir kupitim. Ye. Allah, bana oradan bakma sakın, korkuyorum. <laughs> Ölün lan. Orada siz birbirinize aşık olma. Oradan aşağı <laughs> düşerseniz çok güzel olur. Tak diye şöyle atayım şunu. Allah Allah, yaklaşma lan bana. Heh tamam. Aferin. Aferin. Düşürün artık. Aa bu düştü. O düştü sayılır abi. Ben şu manyaktan çok korkuyorum ya. Aa, fili eledik. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Buna ben buradan bir tane koyarsam. Aha vurdum mu lan? Abi bundan ben korkuyorum ya. Aha vurdum abi. Öyle artık lan. Ben bunu böyle vura vura öldüreceğim abi. <laughs> Tövbe tövbe. Nasıl sesler çıkarıyorsun sen birader? Bu hayata küstük abi. Depresyona mı girdi içer? Galiba depresyona girdi. <laughs> Ölmedi. Cazlar eşini öldüreceğiz seni yavrum. O ne biçim bir şey? Ben gidiyorum ya. Bunun öldüğü falan yok ha. Çık lan oradan. Depresyonda mısın? Nesin ya? Şimdi acımayacağım lan size. Gel gel al. Ben de buyum bak, ben Mahmud'um. Gel gel gel. HS çek. HS çek abime. HS çek. Tarayın lan. Acımak yok. Allahu Ekber. Şu arkadaki şerefsiz yapın bak. <laughs> Oha. Şu şerefsizi indirin abi. Şu şerefsiz zaman durduruyor. Bak bak. Bak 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 bak. Öldü mü lan? Lan kendi adamı öldürdüm galiba. <laughs> O da efsane eğlenceliymiş lan. Oha. Bir tane süper boxer alabiliyorum. Bir tane Mike Tyson vs herkes. Oha. Ne olacak şu an? Süper boxer. Hayır. Şurada iki tane Godlikkan atayım. Godlikkanlardan birini ben alacağım. Öl lan. Öl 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 öl. Orada Ice Gun şey yapsın abi. Biz burada dalıyoruz. Dal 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 dal. HS çek, HS. Bak şu zaman durduran şerefsizi indirin abi. O çok tehlikeli. <laughs> Oğlum çok eğleniyorum lan. Ölün lan. Abi bak şu şerefsiz zaman durduruyor. Şu şerefsiz, bunu indirmeniz lazım. Aa, acıma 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 acıma. Öldü öldü. Lan beni niye vuruyorsun? Beni niye vuruyorsun Mahmut abi? Lan beni niye vuruyorsun ya? Yendik mi şu an? Şu zaman durduran ölürse yendik abi. Öl lan artık. Ölsene birader, kaç canım var ya? Abi zemzem suyu iç. Ben şuna geç. Azza yendik. O kadar da paslamamışım arkadaş. Ne, bu ne? Neredeyim ben şu an? Aa, bu sefer melekleri kullanarak mı ben başkalarını öldüreceğim? Bruges. Bruges Momento. Aa, bu o şerefsiz mi? Bir tane zaman durduran vs kaç tane kelembek. Abi net içinden geçir. Oha, ne yapıyorsun lan? Oğlum biz kutsaldık bir şeydik, ne öyle? Ya Zaman durdur. Zaman yok mu zaman durdurma büyüsü? Allahu Ekber Allah! Ananı. Ben bundan çıkayım abi. <laughs> O kendi daha güzel dövüşür bence. Çok güçlü bir abi o. Mamut'un yanından çekil. Çok tehlikeli bak. Mamut'un filini yeme ama mamut'un. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Bence alır ya. Sen koskoca zaman büyücüsüsün. Kendine gel. Mağara adamlarına mı yenileceksin? Adamlar mızrak atıyor. Tahta mızrak atıyor. Yavrum benim ya. Bak anladın, canı çok az. Canı çok az. Şuraya bir tane zaman büyüsü at, bir şey at. Yok ben bunun içinden çıkayım. Aa! Ne oldu orada? Za zıbap. Yendim. Bunlar ne lan? Aa, dinozorlar vs. Ne yapayım burada? Abi abi abi. Arabada bir şey yok mu lan burada? Oğlum level tasarımları çok güzel olmuş lan. Eskiden böyle değildi. Allahu Ekber. Ne oluyor lan? Birader sakin olun. Nasıl saldırdı köpeklere bak. Ha şimdi bak şöyle bir şey yapsam ne yapabilirsiniz ki? Bir dakika arkadaşlar. Tepelere koyacağım, tamam mı? Bir tane ağacı üstüne bunu alacağım. Ah ah. Hadi indirin ne yenin abi gel. Gel tük sık sık. Gel küçük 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 küçük. Gel küçük küçük. Gel küçük küçük küçük. Ha ne oldu? Öyle çarparım sizi işte. Ha. Gel küçük küçük küçük. Ne oldu lan? Yenemiyorsunuz mu? Ha? Yenemiyorsunuz mu? Ne oldu? <laughs> Ece ece ece. Allah Allahu Ekber. Ben kaçıyorum oradan. Sen orada şovunu yap kral. Zaman durdur, bir şeyler yap. Oha. Ne biçim dalıyorsun lan? Ay ölebiliriz gibi sanki ama ha. Bakayım. Kana susamış pitbulllar gibi dalıyorlar lan. Alırsın. Haza yendim. Haha. Eğleniyorum abi, özlemişim Tabs'ı. Ulan köylere niye dalıyoruz? Bir kere de fil atam ya şuraya. 3 tane de şundan atayım. Bunlardan birini de ben kontrol edeyim diyecektim ama. Nasıl ediyoruz bunları kontrol? Allah. Dur lan. Aa. Aa adamlar. Aa ya öldük. Öldük abi. Ben bunu beklemiyorum, şerefsizlere bak. Kenardan karga aldılar. Ne yapacağız burada? Bu çok fazla olarak yenebiliriz bence arkadaşlar. Çoğunluktan şey doğar. Allah. Kargalar çok sıkıntı ama ya. Kargaları yenemeyebiliriz ha. Kargalar gizli kuvvet. Hadi yavrum. Buna bir tokat atsanız. Bak bir tane bir tokata bak. Iğaz bak öldün sen. Sen de öl. Sen de öl. Allah çok fazla karga gönderiyor. Çok fazla karga gönderiyor. Şimdi ben seni öldürüyorum, gel buraya. Bekle. Aha ben öldürecektim. Helal. Bunlar kim lan? Ben bunları sevdim arkadaşlar. Böyle bir koyuyorsunuz zıbat diye. <laughs> Hayvan gibi ateş ediyorlar. Gel buraya gel. Terbiyesizler. Siz hain misiniz lan? Allah.
Öldük abi. <laughs> Ben gene deliği ortaya salıyorum abi. Önüne de birkaç tane kelembek koyacağım. Zıbam ki gel buraya şimdi gel. Siz misiniz lan bize artık bana? Don lan sen şerefsiz. Abi ben bunun içinden çıkayım, o kendi daha güzel savaşır abi. Yap şovunu kral, yap şovunu. Hadlerini göster şu kekolara. Elmayla dalıyorlar ya. Hadi yap şovunu. Yap, işte bu. İşte bu. Çıkar vurması. <laughs> Manyak. Deli manyak. Oha. Sakin ol ya. Bu kadar da sert alınmaz ya. Ne <laughs> yapıyorsun lan manyak? Manyak. Bir de vurmaya çalışıyorlar. Oğlum kanatlarım var ruhumda. Nasıl vuracaksınız? Ölme lan sakın. Şş. Ölme sen meleksin, kendine gel. <laughs> Dur şu sonuncuyu ben indireyim. Sen bana şekil mi yapıyorsun lan? Sen bana hey şekil mi yapıyorsun mızrağınla? Gel buraya. Ne? Zıbam. <laughs> Tek attım. Aa! Kralla kapışacağım. Abi ben bunları direkt ordu göndereceğim böyle. Allahu Ekber diye diye saldırın abi. Acımak yok. Zıbam ki. Acımak yok abi. İman gücüyle saldırın diyordum ki. Upsi. Bir tane şu deli manyaktan göndereyim ben gene. Ben bunu hiç kullanmadım. Şu ne abi? Dur lan, bu sefer bundan böyle bir ordu gönderelim. Bakalım ne? Oha. Tek mi attı krala? Yok, vurmadı. Bunlar nasıl bir şey lan? Bu bizim deli manyak bence şov yapacak her türlü ama. Aa, kralları tuttular, tokatlılar ha. Aa bak gene delirdi. Lan bu niye bu kadar hızlı deliriyorsun? Krallar öldü. Zıbam ki. Ben bunları alabileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Allah düşmeyelim yavrum. Gel gel. Amına. <laughs> Monaco prensesi gel buraya. Amına. Aa, öl bakayım. Salın lan benim adamlarımın terbiyesizler. Allah bana geliyorlar, bana geliyorlar, bana geliyorlar. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Bana geliyor. Bana Allah. Ben çıkayım bunun için abi. O kendi başına daha güzelce dövüşeceğini düşünüyorum. Ölmedi mi lan hala bunlar? Düşme sakın, düşme. Şöyle yapsak. Bu fil bunları bir tokatlasın abicim. Fil ebesininkini gördü. Oha! Bunlar güçlüymüş lan o zaman. Aa, bunlar cidden güçlü o zaman. Bak şimdi yenebiliriz abi. Bak gönderiyor. Üstü... Ne? Ne? <laughs> Yenebiliriz dedikten 2 saniye sonra be like. Şöyle bir şey yapacağım ya. Şunla şu okçulara hedef alacağım. Belki rahatlatır şimdi. Orada birkaç tane okçu indirirsek. Ha, okçuları indirelim abi. Belki gerisi daha çok kolaylaşır ya. Ha? Hadi lan. İnanıyorum lan. Ölün lan. Ölün lan. Na. Sanki şu an iyi gidiyoruz gibi ha. Öl lan. İki kral, iki kral hayatta abi. Öl öl öl. Bir daha yapıyorum abi. Okçuları ilk önce bir indirelim. Şu okçuları indirdiğimiz zaman olay daha kolaylaşıyor ya. Ölün lan. Naki. Tamam süper.
Oh, krallardan da gitsin bir tane. Süper. Şuradaki şerefsiz okçular da ölsün abi. Alacağım gibi lan sanki bu sefer. Süper gidiyoruz abi. İşte bu. Ölün lan. Kazandık mı? Okçu kaldı mı hiç hayatta? Hiç hayatta okçu. Ananı. Aa, ne kazanması lan? Manyak. Kaç kişi var orada? Kaç tane, bütün hepsi yaşıyormuş. <laughs> Çıkmayın lan sakın oradan. Ölürüz bak. Sakın çıkmayın oradan ha. Öyle bir dünya yok ha. Şş. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Gelme. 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 Aa. Son anda. Son anda yendik. <laughs> Son anda yendik. Ne kadar zordu. Bence tadını bırakalım arkadaşlar. Ya da dur lan, bir tane daha win alacağım ulan. Şu işe yarıyormuş. Bak şunu arkadaşlar. Bunu buraya koyacağım, tamam mı? Bütün olay bu abi. Biz buradan çıkmayacağız, tamam mı kral? Şu şerefsizleri böyle uzaktan yok edeceğiz. Şurada okçular bak, bunlar çok tehlikeli. Hayır ok ananı tek attı ya. <laughs> Abi ben buldum işi, bekleyin. <laughs> Sıkıyorsa buradan beni indirin hadi bakayım. Hadi sıkıyorsa beni indirin lan buradan. Ha? Erkekliğin onda bilmem milyarderi kaçmaktır arkadaşlar. Kaça kaça oynayacağız. İtlik, kopukluk, şerefsizlik. Allah kafama yedim. Öldüm lan. Telaşa gerek yok. Oğlum at it sürüsü gibi gelmeyin lan. Oha. Sakin olun az. Az sakin olun ya. <laughs> Lan ağaca geliyor manyaklara bak ya. Neredesiniz? Neredesiniz lan? Korkutmayın beni. Ve ben rastgele atsam onlar onları bulmaz mı ya? Korkuyorum ha. <laughs> Hepsi aşağıda bekliyor kesin. Abi gelmeyeceğim, ölmek istemiyorum. Şöyle vursak. Allah, kaç kişi var orada? Aha aha. Za za. <laughs> Peki cidden böyle kazanıyormuşum bir de, değil mi? Abi kazanacağım ulan böyle. Şerefsizlik değil mi? <laughs> İman gücüyle saldırıyorum abi. Hiç yokum bile bak. Ölün lan. Kazanacağım, inanıyorum. Kaç tane kaldı? Birkaç tane daha var. Ölün lan. Kazandık mı lan? Kaç kaç kaç, bir şey oldu orada. Bence az kişi kaldı bu arada. Nerede lan bunlar? Neredesiniz lan? Hı falan yapmayın, korkuyorum. Ben yavaş yavaş iniyorum abi.
Nerede? Ölmüş bunlar. Niye kazanmadık ki maçı? Lan. Ananı pusu pusu. Aa, pusu pusu var. Sakın sakın ölmeyeyim abi. <laughs> Böyle bir win yok ya. Yeter arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Uzun zaman sonra güzel bir tabs oynadık ve ben tatmin oldum kardeşim. Önüme gelip tokatladım yani. Yapacak bir şey yok. Tabs videosundan daha çok gelmesi için bu videoya like atmayı sakın unutmayın. Hala abone olmasanız 5 şekilde abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.